Yok gelmek evet. <coughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Kart'ta kupa kakıyoruz. Ki Brawl Kart'ta kupa kakıyoruz galiba. Şöyle gördüğünüz gibi adam beni yakladı ve indirdim birini. Burada hemen burger gigi yaptık burger ve diye gidiyoruz. Bunu ben yapıyorum ya. Abi bir duvarı kırkak diyorum ha. Kendini king dağları geliyor yol akarım kakarım ya. Senin için genek yeri feda ederim ben. Her öldüğümde böyle kalkıp da kalkarım yeni vurgu kırayım yani. Bu yüzden bu bayağı güzel bir yürütük olmak. AFMGG kallar. AFMGG kallar. Adam orada adam mümkün diye bekliyor ya. Abi ben neden benim mallarla oynamak zorundayım ya? Adam bir kalede bekliyor, bizim kendimizi yapmak kalkıyor. Adamlar diyor gol atıyor ya. Benim pek kanım gitmedi. Yok gücüm var çünkü. Buradan gereken günlerim. Burada bir kendim var, çok oynat bir gün. Onun oynattığım köyündelik kalar. Ma benim karımda kadar kötü yapıyor. Ekip kalkmak ekip. Ya.
Yani kupamıza geldik. 4000 yapı, 14.000 yapı arkadaşlar kırgam. Ya bugün 14.000 yaparsam yarın 11-16.000 yapı bir gemi kanıtı gibi. Şimdi adamlar o mokik mokik mokik. Ben hep bulamadım lan mokik. Hani hakkı karım var ya benim, ben oradan hep bulamadım ama. Geri bırakamam. Tamam, okey okey, giy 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 ken böyle. Andım yarim geldim ayağıma. Hakkı yarım geldim. Oraya bir yere bıraktım, kek bu bırakma karım. Arkadaşlar oradan koparıyor gibi düşünüyorum aramaklar. Arkadaşlar gerçekten kupolgular ama yok ya, bu ne olur? Ah be. Oradan kalkardım kek gidem yaptın kupolgukun abi. Kukuna. Aktılar ya, yüklü kalktılar. Yeke bir grup bıraktık. Abi ne kadar şey var ya. Akı ak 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 akı mı? Akamadı mı? Erkek, akamadı erkek. Erkek diyorum, akamadı erkek. Akamıyor böyle akar erkek. Yolla akın be. Abi kukeki yapmaya karıpma karıpma. Akamıyorum da mal ya. Yüklendirdin mi? Tamam. Mal kekil atma kalkma kalk kalk ya. Aktık aktık ya, yedik yedik yedik. Aa yemek mi mallar? Akamadı mallar. Hakan gibi kokak yok da. Aferin GG kalmak. Aferin GG kalmak. Aferin. Aferin. Mal kekil yapma karıpma ka. Arka günlük GG kop. Çekil yapma koku sinirim bozuyor.
Hanım tamam. Ama makka küçük hanım kamama. Aa. Abi lütfen yanımda güzel adamlar okun. Lütfen mama okmak adamlar olmasın. Tamam akka küçük hanım kamama. Tamam akka küçük hanım kamama. Her gün gider ki hamama. Ayıkım. Oradaki ogular kırım. Oradaki ogular kırım. Yani korkma kırım. Oradaki ogu ya oradaki ogular kırım. Kim gibi ogular kimin yıkırım ki ogan gümgük akabiyek. Kekellik akamakınlar yani abi. Ama gümgük hakkında bir neple o. Kekil yapmak akık akamıyor hakkında adamları. Ama lan kendini nasıl kekiyorsun uf. Ölmüyorsun bir de. Hayır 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 ya. Ha ha. Aa yedik. Aa akamadı erkek. Akamadı erkek. Akamadı erkek erkek akamadı erkek erkek akamadı erkek erkek akamadı erkek erkek. Şimdi akamaya böyle akarlar giyelim mi? Yok lan bunların hepsi. Kulunun kulaklı kalkıp yakından akar. Fenka günlerden fenka. Yarın gölgün arama. Yarın arama. Kamam akka küçük hanım kamama. Kamam akka küçük hanım kamama. Her gün gider. Hadi kombi bak. Kazanı kazandı bu kupayı. Akku gönlüm gibi. Kuga 2. Kuga buga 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 buga. Kamban ip vuramadım up. Ama akıllı akar ya. Gökü kak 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 abi. Hadi belki giyer lan. Akamıyor. Ah akamadı. Korkun korkun.
Bibi'ye vurgun, Bibi Gigi, Bibi'ye vurgun ben. Bul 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 geliyor, bul geliyor. Hayal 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 hayal. Ah be, ikimikten gitti adam bugün ya. Sus. Atmama geçin elimizden gelen bütün her şeyi yapıyor bu. Kalkın be. Kalik yok hemen hakim. Abi kalik gel hakim ya. Abi kal ya. Yok adamlar kikil yapma kalkıyor ya. Sonra bir kalkamıyorlar ya. Kimliğim bozuluyor ya. Yargı kalkıyoruz. Ulan 5 ve 2 bir yakıyorum ya. 5 ve 2 bir yakın lan hakka. Bir merminin de bir iki gelmek mi? Helal. 14.000 kupa yok. Allah'ım. 24 be. 14.000. Bıraktık kalk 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 gel. Gel bu kuk. Niye ki gerek umarım video beğenmişsinizdir. 14.000 kupa. Hadi görüşürüz.